Ben her gece senin takıntına uyanmak zorunda değilim. Ben her gece korkup senin yüzünden rüyamı bölmek zorunda değilim. Görmüyor olabilirim ama bölmek zorunda değilim. Ne?
Ne yapıyorsunuz acaba?
Ne?
Yine ne yapıyorsunuz siz?
Geceleri garip garip sesler çıkarıyor.
Paşa mı?
Evet.
İyi de o bir kuş çıkarması normal.
Öyle değil bak. Bir gider misin? Konuşma yapıyorum şu an. Bir yok. Git.
Fırına ne koydun?
Pilav.
Pilav mı?
Acıktım çünkü.
Ha.
Bak konumuz şu.
Ha.
Paşa'ya sen top verdiğin için.
He.
Bir dur. Paşa her gece o topu alıp duvarlarına sürtüyor, kafesinin tellerine.
He.
Ve ben her gece o sese uyanıyorum.
Paşa?
Sürekli onu alıp yere vuruyor ve o ses yani yankı yaptığı için demirde ayak sesi gibi çıkıyor.
<laughs> Ne yapayım yani?
Ve ben her gece bunu çekmek zorunda değilim.
Orası onun evi, istediğini yapmakta özgür.
Oh, pardon.
Evet.
Ben o uyurken mutfağa bile girmiyorum. Bir durur musun lütfen? Konuşma yapıyorum şu an burada. Senin o huni vücudunu görmek istemiyorum. Çekil. Konuşmama izin ver artık. Teşekkür ederim. Kuşundan kurtulman gerekiyor.
Allah Allah.
Acilen onu aşağı odaya at.
Al şu pilavını. O benim kuşum ve ondan kurtulmak gibi bir niyetim yok. Kendisi çok akıllı ve tatlı. Değil mi oğlum? Paşa, bir tanem.
Terk et burayı.
Ne diyor ablan sana oğlum? Bir tanem ne diyor ablan sana?
Terk et burayı. Terk et. Ben bununla aynı evde yaşamak istemiyorum.
Yok ya.
Bak. Derdi ne?
<laughs> Onun derdi sensin. Seni çok seviyor.
Ben gelip gıcık diyor muyum seslenmek için ona?
<laughs> Paşam, ablan sana ne diyor oğlum? Ha? Ne diyor ablan sana?
Huni. Bak kafasına bak.
Bir dön bu tarafa, dön dön yakışıklı kuşum.
Ah ah, terbiyesize bak, benim böyle yapmam lazım.
Bak. Tamam, sus sus sus, sinirlendi, tamam sakin. Paşa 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 gel bak pilav ye.
Ben daha çok sinirlendim. Benim de böyle bağırmam gerekiyor.
Bağırttırma şunu, o sinirlenince böyle bağırıyor.
Buraya gel. Konuşacaklarımız var. Buraya gel.
Gel pilav yiyelim de. Kandır kandır da sussun.
Hayır. Ben pilavımı onunla paylaşmak zorunda değilim.
Paşa gel oğlum. Gel annem, gel annem, gel. Bak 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 gel. Gel gel bak ne var burada, gel. Gel. Gel oğlum. Ben sana pilav vereceğim. Gel anneciğim. Hah, bir de onunla oyna sen gel. Hah, hah, sakinleş oğlum sen sakinleş. Hepsini atabilirsin aşağıya. Bağırttırma.
Süheyla. Yazık. Küçücük bir lokmacık canı var. Bir lokmacık, şuna bak. Sakinleştin mi oğlum sen? Ha?
Buraya gel.
Sakinleştin mi anneciğim?
Buraya gel. Konuşacağız seninle, buraya gel. Bir daha seni var ya, seni gece sesi yaparken göreceğim, o kafanı ısırırım. Duydun beni? Pilavımdan da uzak dur.
Paşa, bir tabak pilav var, sana da yeter oğlum.
O anca bana kadar.
Bir iki lokma yiyiversin, ne var yani? Bak sinirleniyor yine.
Ben gelip senin yemine kafamı sokuyor mu? Pis. Ben senin yeminden yiyor muyum? Bir kere tadına baktım alt tarafı.
Kızım az az <laughs> azıcık yiyiversin, ne var?
Ne kızıyor? Ne?
Sen onun yeminin tadına niye bakıyorsun?
Merak etmiştim.
O da senin pilavını merak ediyor şu an. Azıcık sinirlendirme.
Hayır, o her zaman yiyor benim pilavımdan.
Şunu sinirlendirme. Bir kaşık uzat da bir tanecik lokma alıversin. Ne var yani bir tanecik?
Ben niye bunu besliyorum?
Tamam, tabakta yiyecekmiş seninle birlikte.
Bir lokma dedi.
Tamam, sinirlendirme.
<laughs> Bağırma lan.
Bağırıyor sinirlenince bak. Paşa. Nurettin.
Git ona sataş.
Süheyla paşaya kızıyor.
Bura biraz şey kokuyor, ıslak köpek.
Paşa da bağırıyor. Evet, ıslak köpek kokuyor. Dışarıda arkası balkonda ıslanmadı ama.
Ne yaptın oğlum? Oğlum. Paşam.
Abinin üstünde kamuflaj.
Bak abine yaptığını sana yapıyor mu? Bak bak bak.
Oğlum.
Çünkü beni sevmiyor.
Çünkü sen onunla tartışıyorsun.
Ne yapıyorlar sana?
Hak ediyor ama.
Oğlum. Paşam. Başını yerim.
Kuşla tartışıyor, o da sinirleniyor, bağırıyor.
Hayır, ben de sinirlenince bağırsam hoş olur mu?
Şunun tatlılığına baksana, bak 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 ablası, şunun güzelliğine bak.
Oğlum. Bak bak.
Şuna kıyılır mı, kıyılır mı şuna?
Bana bak.
Gel paşa, gel oğlum, gel annem, gel.
Ne?
Kızım ne var yani?
Tamam geldin mi?
Bir kaşık pilav bile yemez. Ne var yiyivese şu koca tabağın kenarından. Çağır şunu, bağırmasın hadi.
Terk et burayı.
Söyle. Baktırma şunu.
Paşa, şş, bağırma.
Gel gel gel, bidon vereceğim sana. Gel gel gel. Al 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 al. Gel oğlum, gel gel gel.
Buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Senin yüzünden afacan çocuklar gibi şımarıyor. İstediğini yaptırıyorum. Yapıyorum sussun diye. O da yaramaz çocuklar gibi.
Sorunumuz burada. Sen istediğini yaptığın için şımarıyor.
Al oğlum, al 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 al. Al al.
Her istediği yapılan şımarıyor mu?
Evet.
Hayır. Bak. Bak. Gel. Gel hadi gel.
Elleme şunu. Şu Süheyla çok sinirlendirdi şu an.
Gel oğlum.
Süheyla çok sinirlendirdi.
Her şey bana yok zaten.
Ne diyorlar la sana? Ha? Başını yerim senin. Oğlum. Paşam. Gözlerine bak. Muah.
Salatalık yesene oğlum, bak sana buraya salatalık bırakmışlar.
Süheyla'nın pilavından yemek istiyor. Süheyla vermiyor. O yüzden tartışıyor ikisi.
Neden vereyim? Ben onun yemini yiyor muyum? Ye.
Ne?
Al sen tadına bak.
Bir de ye.
Tadına bakmış.
Yemiş.
Paşanın yeminin. Diyor ki ben onun yemini yiyor mu? Alt tarafı tadına baktım diyor.
Bak tadına bakmakla yemek farklı değil.
Geliyor hop. Gel burada.
Evet.
Paşa buraya gel. Anlaşabiliriz. Gel.
Ha, gelir abini buldu da.
Canım. Canım. Cık diyor valla.
Terbiyesiz. Yok bir daha sana bakarım.
Paşayı öpeceksin, koklayacaksın, bağırmayı kesecek değil mi?
Oğlum.
Ben yokum ama.
Paşam. Şimdi.
Bak bak bunu istiyor paşa işte.
İlgi manyağı birazcık. Aynen öyle lan, sen niye istiyorsun?
Sen oğlun her istediği şeyi yaptığın için şımardı.
Benim oğlum akıllı. Seversen bağırmıyor.
Evet.
Kızarsan bağırıyor değil mi?
Evet. İlgi göstermezsen bağırıyor.
Ah, alt tarafı bir kaşık pilavın birkaç tane tanesini istedi. Niye bu kadar laf söylüyorsun şu garibana ya? Bir lokmacık canı var.
Ne? Buraya gel.
Allah gitti abinle işte. Sana diyorum iyi davran şuna diye.
Paşa topunu çalıyorum. Elimi soksam var geri gelir.
Görseydi kesinlikle seni kovalardı.
Bakayım şunun sesine gelir.
Paşa gel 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 çabuk topunu alıyor ablan. Koş koş oğlum koş. Koş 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 gel. Hii. Koşsana. Koş koş koş. Bak alıyor topunu alıyor, gördün mü? Gördün mü?
Bu ne lan? Gece beni bununla mı korkutuyordun pis tosbağa? Neden bunu evde barındırıyoruz?
Çünkü çok akıllı.
Baba!
Evet.
Bak bak gör bunları. Gece bunlarla korkutuyor beni.
Ne varmış yani, deme oğlum. Deme oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel gel gel. Gel.
Allah'ım yarabbim.
Yere attım topunu oğlum. Oyna rahatça.
Şu kuşa davrandığın kadar bana öyle davransaydın zeka küpü olurdum. Ona zeka küpü diyorum.
Burada bir kıskançlık mı? Ay hava gürledi.
Anne!
Burada bir kıskançlık mı seziyorum ne?
Ya yıldırım düşerse?
Düşmez, Allah esirgesin.
Ne yapıyor?
Topuyla oynuyor. Süheyla aldı, salladı. Koş oğlum topunu aldı deyince geldi hemen salondan.
Babam geldi mi?
Paşa, paşa.
Ne?
Ha?
Babam geldi mi?
Bilmiyorum ki. Şuna bak ne kadar mutlu.
Değil mi?
Onu evden atarsak ben de mutlu olabilirim.
Sarı ufak bir sarı top onu her şekilde mutlu edebilir.
Sarı hastası kendisi.
Anne! Abim babamın dondurmasını çaldı.
Ne?
Gitti elini alıp.
O ne? Bu mu?
Sen yiyebilirsin baban onu
Nasıl açılıyor?
Nasıl açılıyor bu dedi ya.
yiyeyim diyene kadar.
Ne?
Nene. Açamadım.
Kuşa
Oğlum.
Anne!
basacaksın, kuşa basacaksın. Zaten ayağı yeni iyileşti abisi daha.
Bak.
Anne! Şu evde kuşuna gösterdiğin kadar bana ilgi göstermiyorsun. Bana ilgi göstersen Einstein olmuştum belki. Zaten benziyor.
Hadi hadi he he ağla.
Saçıma baksana.
Bu her saçı kıvırcık olan Einstein olsaydı memlekette. Ooo.
O yüzden abim Einstein değil.
Aa, ağlıyorsun.